Buluşmalarımızın sebebi daha çok bilgi vermek değil, belki ortak bir düşünce, bir dil, bir metot oluşturmaktır. Hani meşhur Çin atasözü, her gün bir balık vereceğine balık tutmayı öğret der ya. Şimdi bizim de eksik olan şey ortak bir düşünme, hareket tarzı, metot yani ve hatta ortak bir dil, yani kavramlar üzerinde anlaşmış olmak. Herkes bir takım kavramları kullanıyor. Biri millet derken başka bir şey anlıyor, bir başkası başka türlü anlıyor. Biri der, diyelim ki demokrasi derken ne anlıyor? Bunun gibi işte biz en azından kendi aramızda nasıl düşünmek gerektiğini, olayları nasıl tahlil etmemiz gerektiğini bir nevi pratik yaparak burada araştırmış oluyoruz. Bu bakımdan konuşmalarımızda bilgiden çok işin bu yanı önemli. Aktualite ortada tabii her gün insanları meşgul ediyor. Basın, medya bizi kendi halimize bırakmıyor. Bize gündem sunuyor ve ondan sonra bizi sürükleyip o konularla meşgul ediyor. Böylece biraz da kendi kendimize gerekeni yapma imkanını vermemiş oluyoruz. Bir takım merciler, bir takım kaynaklar bunu böyle istiyor. Arka plandaki bir takım güçler bunu böyle istiyor. Ama biz de en azından bu aktüel olayların ucundan tutup asıl kaynağa doğru gitmeliyiz ki hem bu oyunu bozmuş olalım hem de olup biteni daha iyi anlamış, kavramış ve hem de onun çözümünü bulabilmiş olalım. Bu bakımdan ben de genellikle oradan hareket ediyorum ama ondan sonra arka plan geriye doğru gidiyoruz, kaynağına varıyoruz. Bu şuna benzer, yani dereler ırmak olur, ırmaklar da nehre gider. Bunun gibi bizim bugün ne kadar meselemiz varsa, ne kadar çözülmez gibi görünen problemlerimiz varsa, hepsinin temelde kaynağı, Türkiye için söylüyorum ve bazı İslam ülkeleri için söylüyorum, batılılaşma olayıdır. Batılılaşma olayı bizim önümüze bu problemleri çıkarıyor. Mesela bugün diyelim ki yeni bir anayasa hazırlıyorlar. Bu anayasa hazırlarken bunun için öne çıkmış kişiler daha liberal bir anayasa yapacağız umudundalar. Bu kelime hemen bizi yine batılılaşmaya götürüyor. Geçmişimizde böyle bir çalışma yoktur. Yani batılılaşma olayı sürekli karşımıza çıkıyor. Şimdi bir anayasa yapabilirlerse şunu bilin ki bu bizi batılılaşmadan kurtarmayacak, tam tersine daha çok batılılaştırma için yapılmaktadır. Bu amacı taşımaktadır. Demek ki her zaman aslında hadiselerin, günlük olayların, problemlerin kaynağı bizim için bu batılılaşmadır. Güneydoğu meselesi, Kürt meselesi. Onun da kaynağı buraya gider. Nasıl gider? Irkçılık, milliyetçilik, ayrımcılık, bunların hepsi bize batıdan gelmiş bir şeydir. Nasyonalizm dediğimiz olay batıdan aldığımız bir şeydir. Bu sonuçtur yani. Ve biraz da kaçınılmazdır. Çünkü biz daha 1923'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarken yine bizim dayandığımız kavram nasyonalizm kavramı, milliyetçilik kavramı. O bugün meyvesini vermiş oluyor. Olumsuz manada söylüyoruz tabii. Meyvesini vermiş oluyor. Yani Tabii o gün için bize yararlı gibi görünen bir şey, bugün sakıncalarını ortaya döküyor. Bu sebeple bugünkü konumuz batılılaşmadır. Çünkü bütün bunların kaynağı orasıdır. Yani siz kaynağı kurutmadan veya kaynaktaki problemi çözmeden onun sonucu ve uzantısı olan konularda bir başarı elde edemezsiniz. Peki bu batılılaşma olayı nedir? Nasıl bize geldi ve bugünkü durumu nedir? Bunu araştırmamız lazım. Batılılaşma bize batıya gönderdiğimiz büyükelçiler, işte dışişleri mensupları, vezirler, yani yöneticiler, idareciler tarafından getirilmiş bir projedir. Batılılaşma ve bunun aşırı düşkünlerine de batıcı diyebiliriz. Batıcılar, batıcılık diyebiliriz. Yani batıcılık, batılılaşmanın daha aşırı düşkünlüğüdür ve bu işi yönetenler, bu projeyi yöneten, bu projeye katılanlar da verebileceğimiz bir sıfattır. Bunlar batıya gittikleri zaman bu sonraki baştan giden büyükelçilerimiz, elçilerimiz ve adamlarımız oraya hayran olup gelmiyorlardı. Biz güçlüyken, Osmanlı Devleti güçlüyken onlar hayran olup gelmiyor. Tam tersine onlar hayranlık uyandırıyordu orada. Bir elçinin kalkıp da adamlarıyla birlikte İstanbul'dan Viyana'ya veya Paris'e gitmesi Avrupa'da büyük olay oluyordu. Kitaplar yazılmıştır. O zaman için çok büyük bir vakaydı o. Bütün bir Osmanlı Devleti'nin büyükelçisi gelmiş diye. Elçisi. Tabii o zaman büyükelçi Orta elçi, küçük elçi sonraki kavramlardır. Elçisi gelmiş diye. Bu okunuyor, kitapları var. Onların bir gidip gelmede yazdıkları sefaretnameler var. Yani elçilik notları. Bunlardan anlıyoruz ki baştan bizim adamımız gittiği zaman oraya onlarda hayranlık uyandırıyor. 17. 18. yüzyılda Paris'te kadınlarda, sosyetede yani İstanbul modası vardır. İstanbul kadınlarının giyimi modası vardır. Hatta bu türban denilen olay da oradan çıkmaktadır. Bizim hanımlar tabii sarığı hanım işi olarak daha değişik sarmışlardır. Onu taklit etmişlerdir. Sarık demektir şey. Türbanın kelime anlamı sarık.